Narin Güran. Narin Güran davasında e, çok önemli gelişmeler yaşanmıyor. Yani açık söyleyelim, hiç önemli gelişmeler yaşanmıyor. Niye? Aylarca soruldu. Narin Güran'ı kim öldürdü? Nereden? Neden öldürüldü? Nerede öldürüldü? Ve aylar geçmesine rağmen bu soruların bir türlü koskocaman, kocaman bir devlet bu soruların cevabını binlerce kişi uğraşıyor neredeyse ama bulamadılar. Tutmuşlar dört kişi ellerinde böyle şamar oğlanı gibi soru soruyorlar. Aynı soruların tekrarını, aynı cevaplar, yüz kere değişik ifadeler, değişik cevaplar ama bir türlü işin içerisine çıkamıyorlar. Olayın, cinayetin ta ilk günden bugüne kadar inanılmaz ifadeler verildiler. Herkes en az yedi, sekiz, on defa kendi ifadesini değiştirdi. Tamamı çelişkilerle dolu bir dosya değerli izleyenler. Bugün e, ikinci duruşma devam etti. Yarın nihai olarak bir karar verilmesi bekleniyor ya da cumartesi son olarak e, ya da e, haftaya kalacak gibi izlenimler var. Ama yarın kesin olacağı gözüyle bakılıyor değerli izleyenler. Ve tüm sanıklar bugün ya hatırlamıyorum ya da e, cevap vermiyor, bilmiyorum, unuttum gibi e, so- cevaplar verdiler bugün. E, savcı ne diyor? Savcı diyor ki e, bu cinayeti bunlar, bu susanlar birlikte işledi diye bir kanaate varmış savcı. Müebbet hapis cezası isteniyor. Kaç yıl, kaç defa müebbet hapis cezası isteniyor. Şimdi e, Enes Güran bugün sekiz kez çelişkili kullanmış, e, konuşmuş. İfadesini defalarca bugüne kadar değişmiş. Ve bugün hatta salonda ağlamış. Yani hani ben çıkacaktım demiş. E, yine salon dışında bu e, özel görüşmelerde telefon ve görüntülü görüşmelerdeki konuşmaların tamamı not edilmiş. Onlar e, Diyarbakır Barosu tarafından kendisine soruldu. Yine diğer e, tutuklara, sanıklara soruldu. Çoban getirmişler. Ahmet isminde bir çoban getirmişler. O çoban da ağlayarak Kürtçe tabii, Türkçe bilmiyor. Ee, ben suçsuzum. Benim bir günahım yok. Ben ama konuşmuyor, bilmiyorum. Ee, yani arabalardan bahsediyorlar, cenazenin nereye gittiğinden bahsediyorlar. Bütün köy bu olayın farkında fakat bugüne kadar, şu ana kadar bütün uğraşmalara rağmen hatta bundan önceki e, duruşmada işte başta Enes olmak üzere birçok aile ferdi bize işkence yapıldı diye, zorla bizim ifademiz alındı diye. Ya benim bildiğim işkence yapıldığı zaman insanlar hiç yapmadı, söylemediği şeyleri bazen işkence karşısında hani dört kişiden biri mutlaka biri dayanamaz, itiraf eder. Ama bunlarda öyle bir durum da yok. Bu da bence o işkence yapıldı şeyi de bir numaraydı gibime geliyor. Yani e, ve Enes'in çok yakında artık yeter deyip bu işi itiraf edeceği söyleniyor. Çünkü e, yani yüzündeki şişikler, morluklar, yine elindeki kolundaki e, izler, e, ısırık izleri, tırnak izleri, birçok iz var aslında. Birçok e, belge de var. Yeni görüntüler elde edilmiş. Yani net bir şekilde bu ailenin cinayeti işlediği, işlettirdiği ya da cinayete e, ortak olduğu görünüyor. Ama bütün buna rağmen itiraf eden şu ana kadar e, hiç kimse olmadı. Narin dosyası detaylara bakıp falan kes şu ifadeyi verdi, şunu söyledi demeye de gerek yok bence. Bir bütün olarak ben size bu özetleri aktarmış